Kafi Sarıca Köyü. Kafi Sarıca Köyü Mesudiye ilçe merkezine beş kilometre uzaklıkta orman kenarında ve yamaçta kurulmuştur. iki bin on dört nüfus sayımlarına göre mahallede yüz doksan bir kişinin bulunduğu anlaşılmaktadır. iki bin on beş nüfus sayımına göre ise yüz kırk dokuz kişi bulunmaktadır. Mahallenin kuruluşu ile ilgili sözlü kültür aktarımında köyde bulunan sülalelerden Müezzinoğulları'nın Ilışar köyünden, Uğurlar'ın Gümüşhane'den, Müezzinoğulları'nın Tavara mahallesinden, Bölükbaşıoğulları'nın Erzurum'dan ve Kara Mahmutoğulları'nın da Trabzon'dan geldikleri söylenmektedir. Kafi Sarıca Mahallesi on beşinci yüzyıldan günümüze kadar Osmanlı arşiv kayıtlarında bulunmaktadır. bin dört yüz elli beş yılı Tahrir Defteri'nde Mezrai Sarıca'yı Sarıcalı Yukarı adıyla geçmektedir. Yukarı Sarıca Mezrası'nda üç Müslüman hanenin bulunduğu belirtilmektedir. Verimli bir arazisi olmadı ki çiftlik hassa olarak gösterilmiştir. Mezrada buğday ve arpa yetiştirildiği ve bunlardan on beş yaklaşık yedi bin beş yüz kilo karşılığında sekiz yüz üç akçe vergi alındığı anlaşılmaktadır. bin dört yüz seksen beş tarihli tarih defteri kayıtlarında Mezrai Sarıca olarak geçmektedir. Bu kez Yukarı Sarıca Mezrası'nda bir hane bulunmaktadır. Yine çiftlik hassa olarak ayrılmıştır. Bu kişi üç yüz otuz yedi akçe ile vergi vermektedir. Kafi Sarıca Mahallesi bin altı yüz kırk iki tarihli Avarız Defteri kayıtlarında Kariye-i Sarıca'yı diğer olarak geçmektedir. Sarıca köyünde bu tarihte iki kişi vergiye tabi tutulmuş görülmektedir. Bunlardan Abdullahoğlu Ali ve Bünyatoğlu Hasan şahıslarıdır. Köy halkı geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlamaya biraz çalışmışlardır. İlçe merkezine esnaflık yapan ailelerde bulunmaktadır. Diğer köylerimizde olduğu gibi Kafi Sarıca Mahallesi halkının bir kısmı da gurbetçiliğe yönelmiş ve büyük kentlere yerleşmişlerdir. Bu köyümüzde on dört üç iki bin on üç tarihli altı bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunla Ordu Büyükşehir Belediyesi kurulurken Mesudiye Belediyesi'ne bağlı bir mahalleye dönüşmüştür.